Doğu Akdeniz'de tabii yani Türkiye'nin orada niyeti neydi Doğu Akdeniz'de? uluslararası hukuk açısından Türkiye'nin attığı adımın işte Libya ile imzaladığı anlaşmanın vesairenin Türkiye'nin oradaki dengeleri değiştireceğine yardım etmeyeceği çok aşikardı. Bunu hep söyledik. Yani Libya ile bir anlaşma yapıyorsun ve oradaki Doğu Akdeniz'deki şeyi yeniden çiz, statikoyu değiştirmeye çalışıyorsun. Ama güvendiğin tek şey o T T Trablus hükümetini, bütün yumurtalarını Trablus hükümetinin sepetine koyuyorsun. O onun ne, ne olacağı, geleceğinin o hükümetin geleceğinin ne olacağı belli değil. Dolayısıyla Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin yapmaya çalıştığı şey, her ne kadar uluslararası hukuku yani uluslararası hukuktan kaynaklanan burada haklarımızı kullanıyoruz dese de e, uluslararası toplumunu kabul etmiyor. Dolayısıyla Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de yapmaya çalıştığı şey şuydu. E, biz mümkün olduğunca oradaki planları bozalım. Yani Avrupa'nın Oradaki kıyı ülkelerinin oluşturduğu statikoyu bozalım planı vardı. Bu plan kısmen işledi. Neden? Çünkü orada mesela bir sürü enerji firması bölgeden çekildi. Çünkü şunu gördüler. Orada Türk Donanması orada olduğu sürece orada yapılacak herhangi bir şeyin yatırım son derece riskli bir yatırım. Tabii bunun yanında enerji fiyatlarındaki düşüş falan da var ve bir faktör olarak eklenebilir. Fakat Türkiye'nin orada askeri olarak var olması hani İngilizce spoiler denir. Yani oradaki herkesin planlarını alt üst etme amacı taşıyordu. Nihayetinde fakat asıl çözüm hep söylediğim gibi diplomasiyle ile gelecek çözüm